Aha.
Yeni bir sistem.
Aha da Erol abinin yeni sistemi. O beyazı da iliği mi oluyor abi o?
Evet. Bağırsağı gibi gözüksün. Bak. Güzelliğe bak. Gördün mü?
Daha neler göreceğiz Erol abi bakalım.
Çok şeyler yapacağım sana. Görürsün.
Gene bizi nereye getirdi Erol abi?
Memleketime.
<laughs> Evet dostlar, Kumyaka'dayız. Kumyaka'dayız. Hava müthiş bir soğuk. Malumunuz ben de biraz rahatsız. Yine rahat duramadık. Geldik çıktık balığa. Hadi rast gelsin. Akif agam da burada. Herkes burada. Erol agamı tanıyorsunuz zaten. Kalaman açık mı? Kalamanı aç.
Tabii kalamaz.
Tamam.
Kalamaz.
Tamam tamam.
Vatoz, vatoz.
Vatoz olabilir. Yok.
Bana bak, minokop da olabilir. O kadar çekmez vatoz.
Bırak çeksin, bırak çeksin götürsün, bırak. Şey yapma, hiç elleme, bırak çeksin götürsün. Almıyor ama o. Kalama açık olduğu için almıyor. Hafiften kıs kalamanı. Hafif, çok hafif. Fazla kısma. Kalama almak istediği zaman bırak alsın götürsün. Bırak alsın götürsün, bırak götürsün, bırak.
Sine kalmadı abi. O vatoz değil abi, o balık. Vatoz o kadar hızlı çekmez.
Vatoz değil ya.
Abi 300 metre misine var burada.
Mümkün değil. Tamam bırak bırak. Bırak alsın. Bırak alsın abi.
Ya vatoz o kadar hızlı çekmez diye biliyor.
Çekmez, aynen aynen. Doğru söylüyorsun. Bırak alsın abi. Acele etme.
Minekop da olabilir ha vallahi, hiç belli olmaz.
Acele etme.
Senin oltana taktın mı orada?
Yok, taktırmaz.
Taktırmazsın, taktırmazsın.
Çekeriz hepsini anasını satayım.
En azından senin şu oltayı, abi o oltayı toplasana sen.
Yok yok, sen o dursun. Çek abi.
Hala basıyor abi.
Bassın bassın, bırak bassın.
Abi çok da bırakırsan gidecek o. Sert bırak yani, yumuşatma.
Bırak gitsin. Doğru diyor biraz.
Zorlansın ki yorulsun.
Hafif, hafif, çok hafif. Hafif, hafif, hafif abi. Bırak şimdi. O çekmeyi bıraktığı zaman sen sar. Hayır, kalaman şeyi biraz daha.
Yok yok, o kadar dursun abi. Sarmıyor ki zaten, kalamar dönüyor.
Sarmıyor işte, onu diyorum ben de, onu anlatmaya çalışıyorum. Sarmıyor şu an.
Taktı mı? Bir yere mi taktı?
Yok abi hala gidiyor ama vuramıyor ki yerinden.
Bırak bırak. Zorlama fazla.
Baksana gidiyor hala.
Vatozun büyüğü mü la yoksa?
Olabilir abi.
Abi her şey olabilir bu var ya.
Ama dibe yapışıyor.
İbni o kadar hızlı gitmez de onun için diyorum ben.
Gelmiyor ki. Bulamıyorum yani.
Bence aşağı insene.
Dur dur dur. Oradan şeyi toplaman lazım ama abi. Hayır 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 sakın. Takarsın. Abi hayır ya. Taktı mı yoksa o Akif ya?
Abi bırakıyorum gezecek hala.
Sar bakalım.
Sar bakayım bir.
Baksana yüklendim alıp götürüyor.
Tamam tamam bırak bırak götürsün.
Yüklendim alıp götürüyor.
Bırak götürsün. Bırak o yorulacak. Bırak götürsün.
O yorulmaz, o geçmişine tüküreyim vatoz o ya. Büyük vatoz hem de.
Vatoz değil abi o. Vatoz balık öyle çekmez ya. Şuraya bakar mı?
Çok hızlı çekiyor. Ben de onu diyor.
Evet tel oltaları var gidiyor ama.
Abi topla onları da sen.
Ya bir şey olmaz. Sen devam et.
Topla topla abi ya.
Devam et.
Sen de topla ben de toplayayım. Çekmeye başladım bırak sen. Evet ha yavaş yavaş öyle. Bak oltayı tutmuş bile.
Bak dur.
Geç.
Tamam tamam.
Geç. Geç. Geç.
Dur aldım aldım.
Aldı aldı onu. Ulan kafamıza indireceksin la. Dur bak bir görek ya o balık ne ya.
He? O geldi bir de
Bir görseydik ya ne olduğunu. Akif, Akif boş bırakma Akif.
Çek abi.
Oraya kadar in ama boş bırakma.
Hey.
Dur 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 dur.
Altında mı?
Altında mısın üstün? Altındasın altında. Görseydik ya ne olduğunu. Kayalıklar var ama bak orada.
Ya sahile inseydik.
Sen sahile inseydin.
Hala boş.
Bırak gitsin, bırak gitsin. Bırak gitsin sahile in. Bırak gitsin sahile in sen.
Şu benim oltayı alsanız oradan.
Abi şunu al ya.
Benim oltayı alın.
Abi. Tamam geçti onu. Bırak onu da onu al abi. Vay anasını ya. Bırak gitsin Akif. Akif. Kalamayı bırak gitsin. Bırak gitsin. Kalamayı aç bırak gitsin. Vatoz değil abi o. Vatoz değil abicim ya. Gitme o tarafa. Bu tarafa gel.
Levrek de olabilir ha.
He?
Levrek de olabilir.
Her şey olabilir abi. Bırak.
Hadi gel.
Bırak gitsin şey yap. Bırak gitsin. He, sen sahile doğru git. Bırak gitsin.
Başka türlü bir şey var.
Çeke çeke. Çeke çeke.
Şey var.
Bırak gitsin.
Geçit ki oraya.
Ama sen şeye takma, kayalığa takma şeyi. Misinanı kayalığa takarsın bak. Gergin tut ki kendin buradaki kayalıklara takacaksın. Git git o tarafa. Git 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 git. Git. Ha şimdi sarmaya başla.
Abi şey yapıyorum böyle.
He? Geliyor işte abi. Yavaş yavaş sar öyle. Geçeyim mi şeye? Yorulursan haber ver. Fazla zorlama, zorlama, zorlama. Akif zorlama.
Balığı çıkıyor abi.
He?
Balığı çıkıyor.
Çok fazla zorlama yani. O yorulacak ki ilelebet böyle yapacak hali yok ya. Ha? Pompalayarak çek yani. Pompala bak, boşaldı.
Ne yapıyor ki abi kendini?
Boşaldı işte bak. Boşaldığı anda sen şeyi sar. Ha tamam şimdi yavaş. Pompalayarak ama zorlama fazla. O gelecek bak, yakında şu anda o.
Alamam abi.
He?
<laughs> Alamam. Kumluk alana indim buraya tamam.
Tamam indi o ya, o sıkıntı yok. Ha, sar şimdi, sar yavaş yavaş. Kalaman hep aynı ayarda dursun yani. Kopartmayacak şekilde dursun kalaman. Lan oğlum elim dondu soğuktan la. Akif, kalamanı normal bir ayarda tut. Elinle kontrol et şimdi kalamayı. Biraz daha sık. Heh, şimdi öyle yavaş yavaş. Hayır daha sıkma. Şimdi öyle yavaş yavaş pompalayarak al gelsin. Dinlenme payı verme balığa da fazla. Heh. Pompalayarak yavaş yavaş gelsin. Ha, pompala sar şimdi. Yavaş yavaş. Zorlama zorlama, bırak şimdi. Mukavemet gösterdiği zaman bırak gitsin balık.
Heh. Ne acaba ya? Görsek de kaçacaksa ondan sonra kaçsın ya.
Bak ne abi? Abi küfür etme.
Ya ama görelim yani. Önemli olan görmek onu. Yani şey değil.
Küfür etme abi dur.
Acele etme ya. Acele etme yalnız.
Burada kıyıya geldi de.
Abi gördüm evet. Sar biraz şimdi.
Vatoz mu?
Hayır, balığın kulak attığını gördüm de ne olduğunu göremedim.
Ya ben de alayım. Bir dakika.
Kafa attığını gördüm. Şey kafa atmaz ki vatoz. Tamam gitme Akif. Yavaş yavaş çeksene, niye balığa? Yavaş yavaş.
Vatoz mu bu?
Vatoz mu?
Vatoz, vatoz.
Göremedim ben.
Vatoz, vatoz. Vatoz. Anne dediniz ya büyük vatoz çıkartacağız ya. Ya.
Gel öğlen yemeğe çıktı, öğlen yemeğe.
Gel bakalım gel. Gel canım bakayım buraya gel. Gel gel. Şöyle kafalarda. Erol gelsene bir dakika şu oltayı al gel. Tamam.
Kuyruğuna dikkat et. Bak kuyruğu hemen sana doğru attı, gördün mü? Aha sen
Kopacak, kopacak, dur.
Yok ne ya?
tu kuyruğundan yakalanmışsın la onu.
Yok ağzında da var abi. Üç yine ya.
Kuyruğuna dikkat edin ama.
Tamam. Bak ya.
He he. Al sana öğlen yemeği. Erol abi nasıl pişireceğim bunu şimdi?
Ben nasıl pişireyim abi? Hiç pişirmedim.
Ben anlamam, sen dedin iyi temizliyorsun bunu dedin.
Ben demedim öyle bir şey.
Yavaş kuyruğuna dik, kuyruğa yaklaşma fazla.
Tamam abi. Abi.
<laughs>
Benden bu kadar. Erol ne diyorsun slogan? Bizden kaçmaz.
Yemden kaçma.